OnurAlp TV kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. bölümle karşınızdayım. Lifeless Planet oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada kalmıştık arkadaşlar. Bu bölümde şu noktada, evet, buradan itibaren devam ediyoruz. Ne oluyor be? Bu arada şeyde ufak bir sarsıntı oluyor. Yani şeyde oyunda oluyor arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Bir dakika, şimdi burada nereden ilerliyorduk? Şuradan, yok buradan değil. O zaman şuradan ilerleyeceğiz. Evet. <clears throat> Şimdi şuradan ilerleyelim. Ha, evet. Pardon. Doğru iz üzerindeyiz. Şuradan hemen şöyle uçalım. Vışt. Vışt buraya. Bir dakika. Şöyle şuraya. Ondan sonra şuradan ilerliyor muyduk? Ha, tamam, şöyle çıkıyorduk buradan. Şuradan şöyle şu şekilde ilerlediğimiz zaman şuradan içeriye giriş yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi buradan böyle ilerliyoruz. Ha, bir dakika. Aman aman. Şuradan bir yumuşak iniş yapalım da. Bir dakika, şöyle. Heh, şöyle şu şekil iniyoruz. Evet. Bir dakika, burada ne varmış? Ne vardı burada? Ha, burada bir şey yok. O zaman yolumuza şuradan devam edeceğiz. Şimdi buradan mı? Ya da bir dakika, ben yanlış gidiyorum galiba. Yok, yok abi, buradan değil ya. Bir dakika, bir dakika. Şöyle. Yoksa buradan mı gidiyorduk? Ha, bir dakika, şurada bir bilgi var. Ha tamam, bir dakika. Doğru yerdeyim. Şimdi buradan Mining Operation Evasion of Home. Tamam, neyse, kapatalım bunu. Bir dakika. Şuradan mı gidiyorduk? Ha, tamam, bir dakika, bir dakika. Buradan gidiyorduk galiba. Ha yok, buradan değil, bir dakika. Buradan gitmiyoruz arkadaşlar. Şu şeyden, öbür taraftan gideceğiz. Şöyle. Ha bakın, şu ileride bir ışık var arkadaşlar. O ışığın olduğu yere doğru gideceğiz.
Hemen şuradan şöyle ilerliyoruz. İlerle abicim, ilerle ilerle ilerle. Hadi astronot arkadaşım. Hop. Ba. Hop. Bir daha hop. Ba. Evet. <laughs> Şimdi. Ha. Bir dakika. Burada ne yapıyorduk? Bir dakika, ben burada ne yapıyordum ya? Ha tamam. Tamam, bir dakika. Şuradan şöyle. Şuraya atlayacağım. Tamam. Buraya atladıktan sonra şuradan bir merdiven çıkalım. Evet, şu merdiveni de çıkıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, burada ne var? Ha tamam, bu şey ışıkmış. Tamam. Şöyle şu şekil ilerliyoruz arkadaşlar. Ne oldu bu arada? <clears throat> Bir herhalde şeyde. Tamam. Intro geldi. Ha yok, pardon. Oyun benim kontrolümdeymiş ya. Ben bir ara şey sandım. Intro girdi sandım da. Evet. Ya arkadaş, manzara ne kadar güzel ya. Vallahi hayran kaldım ha. Evet. Şimdi buradan bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir zıplayalım. Bu arada oksijenimiz ne durumda acaba? Hiç bir bilgim yok. Neyse biz buradan şöyle aman aman yavaş aşağıya düşmeyelim. Hop hop aman. Aman abicim, aman yavaş. Ha, galiba şöyle gideceğiz sanırım. Şuradan mı devam edeceğiz yoksa? Yok. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir bina var burada arkadaşlar. <laughs> Evet. Buradan gidemeyiz. Oradan da gidemeyiz. O zaman bu durumda pardon, ne yapıyorum ben? Ha, şuraya atlayacağız arkadaşlar. Şuraya hop, hızlı bir atlayış. Hop, aman yavaş. Ha. Tamam, evet, oraya atladık. Şimdi buradan da hop şöyle şuraya atlayacağız arkadaşlar. Vallahi oyun çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani güzel bir oyun. Siz de böyle bu tür oyunları seviyorsanız yani alıp da şeyde oynamanızı tavsiye ederim yani. Evet. Şimdi şuradan devam ediyoruz sanırım.
Evet. Binaya bakar mısın arkadaş? Ha, ne oluyor şimdi? Evet, bir intro geldi arkadaşlar. Şimdi hep beraber introyu seyrediyoruz.
Не следуй за мной.
Evet. Bayan evet, Rusça konuşuyor. Evet. Rus bir bayan arkadaşlar. Şimdi oyunun kontrolü bende. Pardon. Şimdi ben o şeyde karşıya mı geçeceğim? Ne yapacağım? Bir dakika. Yok, buradan ilerlemiyorum. Bir saniye, şuradan mı ilerliyordum ya? Ha. Buradan devam edeceğiz galiba. Şuradan hiçbir yere gidemiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika ya. Şimdi şuradan mı ilerliyorduk? Nasıl yapıyorduk? Ha. Bir dakika. Galiba şuradan ilerliyoruz arkadaşlar. Evet evet, burada olması lazım. Ha bakın. Burada yeşil renkli yerler var arkadaşlar. Tamam tamam. Doğru yerdeyiz arkadaşlar. Doğru yoldan gidiyoruz. Şimdi şuradan ilerlediğimiz zaman hop aman. Ulan. <laughs> Az kalsın düşüyordum ya aşağıya. <laughs> Lan arkadaş. Hop. Şöyle bir atlayalım. Evet, gördüğünüz gibi yine buradan da şelale akıyor arkadaşlar. Neyse ben hemen şuradan şey yapayım. Şu tarafa doğru geçiyorum. Adamlar yapmışlar yani. Evet. Bu arada bu neymiş? Bunu alalım. Evet, bir bilgi geldi.
Несмотря на нерешительность наших ученых, я увеличил выход энергии генераторов тока на 200% без всякого заметного влияния на окружающую среду.
Evet. <clears throat> Ne diyor bu? Bu sefer 12 Ağustos 1978.
Скорость размножения видов, называемых нами «зеленый огонь», кажется достаточно высокой. Мы думаем, что они также могут служить источником пищи для остальной растительной жизни на планете.
Neyse şey yapalım. Kapatalım bunu. Evet. Arkadaşımız Rusça konuşmaya devam ediyor.
Чтобы усмотреть приоритет, я вернул генераторы на нормальный выход тока.
Bunlar neymiş? Bu kapılar. Ha yok, buralar kilitli.
Результат.
Tamam. Buradan bir yere gidemiyoruz.
Интересно, не является ли обилие энергии само по себе сдерживающим фактором военного конфликта?
O neymiş? Buradan mı? Yoksa şeyde buradan mı? Bir dakika. Nereden gidiyordum ben ya?
Опустили бы наши враги свое оружие, если бы узнали, Что наши реакторы никогда не отключатся.
Bir dakika.
Что осталось бы от их самодовольства, от того, что их флаг находится на Луне после ядерной сделки?
Ha tamam. Şuradan geldim ben. Böyle geldim. O zaman şuradan devam edeceğim arkadaşlar.
Они видели только неугасимый свет могущественного Советского Союза.
Buradan böyle devam ediyorum. Evet.
В сравнении с научным потенциалом, который представлен здесь,
Şuraya mı? Yok, burayı takip etmiyorum. Tamam. Şu yolu takip edeceğim arkadaşlar.
кажется лишь
Bakalım. Ha, buradan değil. Tamam.
больше.
Şuradan devam ediyoruz. Bakalım bu yol nereye gidiyor? Hop. Neyse, bir dakika. Şöyle şuraya çıkıyoruz arkadaşlar. Böyle buradan buraya. Buradan da buraya çıkacağız sanırım. Tamam, çok güzel. Buradan da çok güzel. Evet. Buradan da pardon. Şöyle devam ediyoruz. Şuradan mı? Yok, buradan değil galiba. Ha evet. Sanırım buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet evet. Buradan devam ediyoruz. Ha, ne yapıyoruz şimdi? Ha bir dakika. Bu arada bir intro geldi arkadaşlar. Hep beraber introyu izliyoruz. Ne yapıyor benim şimdi bu astronot arkadaşım? O demin şeydim. Rus bayan çıktı karşımıza. <laughs> Ne iş anlamadım yani. Ha. Şimdi burada bir şey yapacağız galiba arkadaşlar. Bir şey olması lazım. Düğme olması lazım burada. O düğmeye basacağız. Nerede o? Bir dakika. Bir dakika arkadaş. Bu ne iş ya? Dur bakayım. Ne yapıyoruz burada? Şuradan mı devam edeceğiz? Ne iş? Git bakalım arkadaş. Git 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 git. Ben neredeyim ya? Allah Allah. <clears throat> Nereye geldim ben böyle? Ne iş abi anlamadım ya. Dur bakayım. Hele şuradan bir aşağıya ineyim de ben. Şöyle. Hop. Aman. Yumuşak inişler yapalım şöyle. Şöyle git git hop hop o evet. Evet. Lan az kalsın aşağı düşüyordum ha. Hop. Tamam galiba doğru yerdeyim arkadaşlar. Doğru iz üzerinden gidiyorum. Ya şuraya da bir yumuşak iniş yap.
Arkadaşım burası ne böyle ya? Allah Allah. Nereye geldim ben böyle? Şeyde. Bunlar ne lan böyle? Ha, şurada bir bilgi var, onu alayım. Evet. Şimdi bonus. Tam ne o? Mineral. Evet arkadaşlar. Bir başka gezegende mineral bulduk. Şuradan bir gidelim bakalım ne olacak. Yok, buradan gidemiyor muyuz? Nereden gidiyoruz peki? Ne? Ha, galiba şuraya atlayacağım arkadaşlar. Evet, buraya atladıktan sonra şuraya atlayacağım. Hop hop. Aman abicim. Aman hop yavaş. Yavaş abicim aman. Ha, buradan bir dakika. Buradan şöyle. Ah be. Atlayamadım, dur. Ya ama abi burada şey olması lazım ya. Burada bir yol olması lazım. Bir deneyeyim bakayım ya. Buradan oraya bir şey çıkış yolu olması lazım. Yok. Yok, olmuyor. O zaman o şeyde geldiğimiz yere geri döneceğiz. Ne iş abi anlamadım yani. Şuradan bir çıkalım bakalım. Ha. Anlaşıldı o şeye. Geldiğimiz yere geri döneceğiz arkadaşlar. Yani durum onu gösteriyor. Buradan da bir gidiş olmadığına göre o zaman şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şimdi tekrar şey yapalım. Şuraya zıplayalım, şuraya şöyle. Şöyle. Şuraya da zıplayalım. Hop yavaş abicim. Aman. Yavaş. Dur, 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 o tarafa değil kardeşim. O tarafa ne zıplıyorsun oğlum? Şuraya zıplayacaksın ya. Gel. Hah tamam. Yavaş. Hop. Hah tamam. Hah. Bir dakika, nereden gidiyorduk?
Şimdi bir dakika. Buradan gitmiyoruz. Oradan geldim. Tamam. Şuradan bir devam edelim bakalım. Şeyde bir dakika. Nereye gideceğiz? Ha tamam. <clears throat> Bir dakika şey yapalım şuradan. Bir dakika. Uçalım şuradan. Uçalım. Ne iş abi? Ha, bir dakika buradan. Tamam, buradan aşağı yumuşak inişler yapacağız. Tamam, buradan aşağı doğru ineceğiz galiba. Evet. Durumunu gösteriyor bu durumda. Ne iş lan bu şeyde? İyice aşağılara kadar indim ben. Burası neresi abi? Hop. Lan ne oluyor? Neredeyim lan ben? Ana. Aşağıya bakar mısın arkadaş? Vay anasını. Abi bu ne ya? Lan neredeyim ben? Ne oldu şeyde? <laughs> Yolu kaybettim galiba. Bir dakika. Şuradan şöyle bir zıplayalım. Galiba buradan yukarıya çıkacağız arkadaşlar. Şöyle, durum onu gösteriyor. Buradan çıkabilir miyim? Ha, tamam çıktım. Buradan da şöyle çıkacağım. Bakın ben buradan niye çıkamıyorum ya? Şuradan çıkabilir miyim? Ha bir dakika, ben şeyde doğru yere geldim galiba arkadaşlar. Tamam, bir saniye. Ha tamam ya, tamam. Şurada bir bina var. Gidelim bakalım o binaya. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi jetpack'imizi aldık. Şimdi ne yapacağız? Şurada bir bilgi var. O bilgiyi alalım arkadaşlar.
Time for some serious jetpacking.
Evet, jetpack'ten bahsediyor arkadaşlar. Şuradan bir şey yapalım, kapatalım. Arkadaşlar isterseniz videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde şey yapalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.